Hayranlık uyandıran mekanlar için aradığınız her şey bir arada. Size özel tasarımlarıyla mutfak ve banyo dolapları üstelik üretici fiyatlarıyla.
Sektöre damgasını vurmuş en seçkin markaların ithal ve yerli seramikleri, duvar kağıdı, kapılar, parkeler, vitrifiye ve armatürler. Ravini Home telefon 239 0503.
Das muss zuerst warm sein, die Pfanne, damit das Olivenöl nicht brennt.
30 Ocak 2 Şubat 2014 tarihinde Balıkesir Valiliği adına İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü İl Müdür Yardımcısı İlkay Karaağaç'ın Zürih Fespo Uluslararası Turizm Fuarı'na katılımı sırasında İsviçre şirketiyle yapılan görüşmelerde program oluşturuldu. İsviçre Touring Dergisi seyahat yazarı Peter Widmer ve eşi Balıkesir İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü misafiri olarak 17-24 Mayıs 2014 tarihleri arasında Kaz Dağları, Termal, Zeytin ve Zeytinyağı Doğal Güzellikler, Edremit Körfezi ve Ayvalık Körfezi'nde İl Müdür Yardımcısı İlkay Karaağaç eşliğinde ağırlandı.
Olivenöl nicht brennt.
Gerçekleşen info tur sonrasında Peter Widmer, Kaz Dağları, Ayvalık Şeytan Sofrası ve yaptığı tekne turunun kendisini çok etkilediğini ve çok profesyonel bir ekip eşliğinde gezmenin kendilerine çok şey kattığını, bu bölgede her gün yeni şeyler öğrenerek bu seyahatin aynı zamanda kültür turu olduğunu ve Balıkesir'e otantik değerlerini kaybetmemiş, doğal güzelliklere sahip gelişmekte olan bir yer olarak lanse edeceğini belirtti. Derginin özelliği 3.7 milyon okuyucuya sahip olması ve bir yazdığı ülkeyi en az 10 yıl boyunca bir kez daha yazmaması ve Balıkesir bu avantajı Balıkesir'in Türkiye olarak yazılacak olmasıyla yakaladı. Dergi yazarı Peter Widmer'ın söylediğine göre etkisi en az 3,5 yıl devam edecek bir yazı olacak. Havalimanından ayrılırken de Türkiye'ye ilk gelişimde. Buraya gelirken Türklere döner yiyen, kadınlarının geri planda olduğu insanlar olarak düşünüyordum. Giderken Türklere karşı olan algım değişerek gidiyorum. Sizi ve diğer kadınları toplumun içinde başarılarla burada yaşadığım süre içinde gördüm. Türklere karşı algım değişti dedi.
Das muss zuerst warm sein, die Pfanne, damit das Olivenöl nicht brennt.